Çocuklar, bugün size patlamayan balon deneyi yapacağım. Öncelikle iki tane balona ihtiyacımız var. Su ve muma ihtiyacımız var. Bu balonun içi boş. Bunun içerisine su koymadım ama bunun içerisine su koydum. Öncelikle şu içinde su olmayan balonumuzu bir mumun üstüne tutalım. Patladı değil mi çocuklar?
Evet. Korktun mu sen? Ben çok korktum.
Şimdi tekrar yakalım mumumuzu.
Ben de. Boynunu yedi.
Mumumuzu tekrar yakalım.
Ben korktum.
Şimdi de su dolu olan balonumuzu koyalım.
Şişko
Bakalım o da patlayacak mı? Evet.
Patlamıyor.
Bakın altı bakın is oldu ama patlamadı. Neden patlamadı biliyor musunuz?
İçinde su.
İçinde su olduğu için patlamadı. Bakın.
Evet.
Tekrar koyalım.
İyice öğretmenim ya.
Evet.
İyice yaparsanız patlamaz.
Bakın is olduğu halde balonumuz patlamadı.
Öğretmenim. İyice sok sok öğretmenim. İyice sokun. İyice sokun öğretmenim.